Biz burada iş yapamıyoruz.
Sokağım.
Sokağın başından başlasın.
Işıklı, ışıklı büyük tabela istiyoruz.
Tuvalet istiyoruz.
Işıklı tabela istiyoruz.
Işıklı tabela istiyoruz. Büyük taksi. Işıklı tabela istiyoruz.
Bizimle ilgilenilsin istiyoruz. Bizi boş bırakmasınlar.
Ben de ister istemez dedim ki ne oluyor? Ben dedim ki Erdal Bey'e yazdım. Erdal Bey dokuzda burada ol. sekizde. Saat dokuz buçuk, dokuz beş geçiyor. Gelen yok. Ya bu sorun oyuncak değil ki. Bu zavallı kadınlar üç kuruş maaşlarını koca kışın biriktirmiş el nuru. Sokakta adam geziyor Sinanlılar. Ee, bezlerle sattı, tanesi beş yüz lira. Bunların sattığı ben para veriyorum. Hem üstüne de iş yapamıyor. Günah değil mi? Her akşam domuzlar geliyor buraya. Domuzlarla da dans ediyoruz.
Onlarda da para yok.
Çok günah. Ben üzülüyorum. Hem muhtar olarak üzülüyorum hem bayan olarak üzülüyorum. Bir kadın evine ekmek götüremiyorsa niye iş yaptırsın ki? Otursun evinde daha iyi yapsın.
Yani
Ben çok üzülüyorum ve çok mutsuzum. Belediyem adına utanıyorum. Ben bir hem mahalle sorumlusuyum, mahalle muhtarıyım, hep anneyim. Her akşam buradayım. Bunlara destek için buradayım.
her gün, her gün yanımızda.
Hani benim çıkarım yok. Ama ben bunları üzülüyorum. Yazık. Herkes bir anne. Bir şişe su olmuş on beş lira. Bunların iki tanesi otuz lira. Hani kazancı nerede? Hani yol parası nerede her şey? Ben gereğini yapmasını istiyorum. Ya bu sene kapatsınlar, kimsenin parası kalsın, sen yapılan paralar devredilsin.
Aynen.
Ya da gerekeni yapsınlar, aşağı indirsinler. İki şıkları var belediye olarak.
Peki niye burası seçildi size soruldu mu veya?
Hiç sormadılar. Hiç soran yok. Hiç kimse bize sormadılar. Ya sorsanız ben de mahalle muhtarıyım. Ben bugün de değilim. on beş yılıma vermiş. Bu yirminci yılım. Bir fikrimi al. Bir sor. Nereye koyalım? Muhtarım sen önerirsin de.
Çünkü daha önceki sanat sokakları farklı yerlerdeydi.
Farklı farklı yerler. İkisi sahildeydi. Hadi dediler orada mahkemelik değil. Belediyenin yeri mahkemelik olmaz. Kamulaştır. Senin kamu kanunların var. Bu yol senin kanunun.
Yani öyle olacak zaten.
Belediyenin kanunu değil.
Bugün kapattıysa tümden kapattı.
Belediye, otelin pardon, otelin kanunu değil.
Ben ilk defa Sanat Sokağı'na katıldım.
Evet.
Ee, büyük umutlarla katıldım. El emeklerimi e, değerlendiririm diye. E, ama çok üzüldüm. Maalesef çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. E, otuz bir tane kadını belediye bir sokağa yerleştiremedi. E, bize burayı dendiği zaman yolun başından itibaren e, standların verileceği söylendi. Ben sordum kayıt yapılırken. Bir e, projeniz var mı, çizildi mi, krokisini görebilir miyim dedim. Hayır, henüz yok dediler. E, yirmi beşer bin lira parayı verdik. Ondan sonra kayıtı yaptılar ve e, Temmuz'un on beşinde burayı açabildik. Açtığımızda da buranın e, Herhangi sadece bir tane ev olan bir sokak burası. Sokak normalde insanların gelip geçtiği, yaşadığı yerdir. Burada sadece her gün gelen domuzlar var.
Belediye başkanımızdan neler istiyorsunuz? Ne yapması?
Belediye başkanından istediğimiz burada olacaksa standların yolun başına indirilmesi, ışıklandırılması ve tak şeklinde yolun girişine ışıklı bir sanat sokağı tabelası yapılması en azından. Artı bir tane de tuvalet yapılması. Zor demesinler, ben deprem bölgesinde çalıştığımda yirmi dört saatte tuvalet kurulduğunu gördüm. Yapılabiliyor. İstekte bulunulursa rahatlıkla seyyar bir tuvalet yapılabilir. Arazi var çünkü.
Merhabalar, ben Rukiye Balcıoğlu, dört nolu stand sahibiyim.
Evet.
sekiz seneden beri yapıyordum. Bu sene dokuzuncu senem. İlk defa dörde çıktık. Çok sevindik ama gel gelelim sevinmemizin haline ağlıyoruz yani. Kan ağlıyoruz gerçekten. Stand sahibi olarak ben bu bugüne kadar yüz lira para kazandım. yüz lira lan ne döner? O yirmi beş bin lira kredi kartımın ödemesi geldi. Ödeyecek halim yok. Ve ben bugün belediyeye gittim. Kapama kararı alıyorum dedim. Dilekçemi verdim Ali Bey'e, Özge Hanım'a ve gerekeni yapılsın yani. Biz bütün sanat sokağı sakinleri burada kan ağlıyoruz. Bizim paralarımızı versinler yani gerçekten. Belediye olarak bunu yapsınlar. Burada sanat sokağı değil. Sanat sokağı girişimcilere ak yok. İnsanlar rezillik yaşıyor. Burada domuzlara alışveriş yapıyoruz. Düşünün yani. Gidin bir Fethiye'yi görün, Bodrum'u görün, Akyaka'yı görün. Burada gerçekten sanat sokağı sakinleri burada iş yok. Girişimciye burada saygı yok.
Merhaba, ben Rana Çetinkaya. Ee, aslında şöyle ki, e, Sanat Sokağı birkaç senedir çok problem. Ee, bundan önceki senelerde de problem oldu, mahkemelik yerler oldu. Bu sene için, geçen sene bu sene için bize e, daha iyi bir yerde olacağı söylenmişti. Bu sebeptendir ki bizler e, belediye arkadaşların sözlerine inanaraktan bu kış mala girdik ve gerçekten evlerimizde üretim yaptık. Herkes bütçesine göre mala ve yer parası olarak belli bir açığa girdik. Bu sene bize ilk başta sokağın başı söylenmişti. Fakat sonradan öğrendik ki sokağın burası. Fakat burası o kadar kör bir nokta ki bugün itibariyle tam on beş gün oldu. Zaten Sanat Sokağı on beş Temmuz'da açıldı. Sezon Mayıs'ta başlıyor. Ee, tabii ki anlıyorum. Belediye yeni kurum, bazı değişiklikler olabilir. Anlıyorum ama bizlerin de gerçekten maddi ve manevi olarak beklentimiz çok. Gerçekten emeklerimiz fazlaydı.
Bu sebepten bu sokağı en azından kalan süreyi kurtarmak adına sokağı lütfen başa alalım. Yani bu sokakta kuruldu ama tuvaletimiz yok. Şu anda insanlar tuvaletten falan geçti. Yani ekstra bir şey istemiyoruz.
Kaç kişisiniz şu anda burada?
Şu anda sokak otuz bir kişi. Daha önceki seneler yetmiş kişi falandık.
Hı hı. Evet. Eee, sizi tanıyalım.
Yusuf Bekrek benim isim. Gülsüm Hanım'ın eşiyim.
Evet. Evet.
Eşimle e, ilk defa bu sene Sanat Sokağı'na katıldık.
Evet.
E, beklentimiz çok fazlaydı ama e, gelip gördükten sonra o beklentilerimizin hiçbirinin yerine gelmeyeceğini zaten anlamıştık başta.
Hı hı.
E, sokağa giren karanlıktı. İlk başlarda karanlıktı zaten. Lamba bile yoktu. İnsanlar yarıya kadar geliyor, geri dönüyordu. Sokağa bile girmiyor. Günde giren üç kişi, beş kişi, ona da satış yapabilirsek yapıyoruz. Yapamazsak on beş gündür yaptığımız satış iki yüz üç yüz lira. Yani yirmi beş bin lirayı e, bu şartlarda nasıl toplayacağız? Emeğimiz e, zaten emeğimizi hiç hesaba bile koymuyoruz. Onun için e, bu sokağın düzgün bir şekilde e, ışıklandırılıp, tabela asılıp, aşağı indirilip e, yap-, yapılması ya da sahilde daha güzel bir yer verilmesini talep ediyoruz.
Tanıyalım.
Merhabalar, ben Ayşe İyigül.
Evet.
Emekliyim turizm sektöründen.
Evet.
Uzun yıllardır Sanat Sokağı'ndaki etkinliklere katılıyorum. Bu yıl bizleri davet ettikleri zaman hepimizin cebine mesaj geldiğinde Sanat Sokağı'nın açılacağını ve başvuru yapılacağımızı söylediler. Gittik, başvurularımızı yaptık. O arada da Sanat Sokağı'nın yeri belirlenmişti. Migros'un yanındaki, emniyetin karşısındaki, Beşem'in yanındaki Vakıflar Bankası'nın sokağı diye. Gerçekten o sokakta biz yıllar önce de Sanat Sokağı açmıştık. Çok bereketli bir sokaktı ki turizm o yıllarda daha zengindi. Ve o gün sokağa gittiğimizde sokağın girişinde direkler için yer ayrılmıştı. Kazıklar dikilmişti, kırmızı şerit çekilmişti. Fakat daha sonra biz paraları yatırdıktan sonra o direkler sokağın en dibine taşınmıştı. Bunun sorusunu biz hep sorduk. Neden o sokak başından başlamadı da direkt arkadan başladı diye. Önce banka izin vermiyor dendi. Bankaya para girişi oluyor diye. Daha sonra oradaki apartın depo girişi var. Oraya mal gelecek ki biz gündüz açmıyoruz. altıdan sonra açıyoruz. O da bir etken değil. Daha sonraki çok sık sorularımızda da hem başkanın hem meclis üyelerinin otel müdürüyle görüşmemiz gerekiyor. Aramızda bir sorun var diye yazılı olarak da bize bir yanıt verdiler. Ama sonuç alamadık. O otelin kim olduğunu hala öğrenemedik. Ve hakkımızı istiyoruz. Teşekkür ediyorum.